Ketojenik diyetle ilgili yapılmış iki tane çalışmadan bahsedeceğim. Şimdi birincisinde ketojenik diyetle normal kilo vermek için uygulanan diyetler arasında karşılaştırma yapılmış ve ketojenik diyetin iki nokta iki kat daha fazla kilo verdirdiği ortaya konulmuş. Ayrıca bu kişilerin trigliserit ve H D L kolesterol yani iyi kolesterol seviyeleri de iyileştirilmiş. E, yapılan başka bir çalışmada da bir diyabet kuruluşu tarafından verilen bir diyetle ketojenik diyet diyabetli bireyler üzerinde karşılaştırılmış, e, ve ketojenik diyet uygulayan diyabetli bireylerin üç kat daha hızlı kilo verdiği gözlemlenmiş. Ama burada şuna da değinelim. Diyabet hastalarının kesinlikle hızlı bir şekilde kilo vermemesi gerekiyor. Yani bu araştırmaların sonuçları bize şunu gösteriyor. Ketojenik diyet gerçekten hızlı bir şekilde kilo vermeye yardımcı oluyor. Merhaba, ben diyetisyen Melek Sona, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size ketojenik diyet hakkında bilgiler vereceğim. Ketojenik diyet son zamanların en popüler diyetlerinden bir tanesi. İlk olarak epilepsi hastalığının tedavisinde kullanılıyordu ketojenik diyet. Çünkü epilepsi hastalığında geçirilen atakların sıklığını azalttığı gözlemlendi. Şu anda günümüzde kilo vermek için de sıkça kullanılan bir diyet çeşidi haline geldi. Ketojenik diyeti bütün kilo vermek isteyen herkes uygulayabilir gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü ketojenik diyet, e, sürdürülmesi zor olan bir diyet. Her zaman üzerinde durduğum gibi sizin için en iyi olan diyet sürdürülebilir, uygulanabilir ve ulaşılabilir olan diyettir. Ketojenik diyet düşük karbonatlı ve yüksek yağlı bir diyettir. Karbonat alımını azaltmayı ve yağla değiştirmeyi içeriyor. E, bu karbonat alımındaki azalma vücudu ketozis adı verilen metabolik bir duruma sokuyor. Peki normalden farklı olan bu metabolik durum yani ketozis tam olarak nedir? Beynin enerji kaynağı normalde glikozlar. Vücuda glikoz girişi çok az olduğu için beynin de fazla glikoza ihtiyacı olduğu için çalışabilmesi için e, ketojenik diyette karaciğer yağları keton cisimciklerine dönüştürüyor ve beyne enerji kaynağı olarak bunları oluşturuyor.
Yani ketozis durumunda beyin enerji olarak glikozları değil keton cisimciklerini kullanmış oluyor. Peki ketojenik diyetler kilo vermenize nasıl yardımcı oluyor? Ketojenik diyetin bir artısı da vücuda glikoz girişi olmadığı için kan şekeri seviyeleri otomatik olarak iyileştirilmiş oluyor. Yani bu şu demek aslında. E, vücuda glikoz girdiğinde, yani biz ağzımıza karbonatlı bir besin aldığımızda vücutta insülin hormonu salgılanmaya başlıyor. İnsülin de yağ depolayan bir hormon. İnsülin karşıtı hormon, glukagon hormonu da yağ yakıcı hormon. Yani vücutta insülin salındığı için, e, insülin de yağ depolayan bir hormon olduğu için insülin karşıtı hormon, yağ yakıcı hormon vücutta çok salgılanamıyor. Çünkü e, kaynakları aynı yer olduğu için birisinin salgılanması gerekiyor. E, ketojenik diyette de karbonat alımı çok çok azaltıldığı için yağ yakıcı hormon rahatlıkla vücutta salgılanabiliyor. O yüzden ketojenik diyet aslında yağ yakan bir metabolizma haline vücudu sokabiliyor. Ketojenik diyetle ilgili yapılmış iki tane çalışmadan bahsedeceğim. Şimdi birincisinde ketojenik diyetle normal kilo vermek için uygulanan diyetler arasında karşılaştırma yapılmış ve ketojenik diyetin iki nokta iki kat daha fazla kilo verdirdiği ortaya konulmuş. Ayrıca bu kişilerin trigliserit ve H D L kolesterol yani iyi kolesterol seviyeleri de iyileştirilmiş. E, yapılan başka bir çalışmada da bir diyabet kuruluşu tarafından verilen bir diyetle ketojenik diyet diyabetli bireyler üzerinde karşılaştırılmış e, ve ketojenik diyet uygulayan diyabetli bireylerin üç kat daha hızlı kilo verdiği gözlemlenmiş. Ama burada şuna da değinelim. Diyabet hastalarının kesinlikle hızlı bir şekilde kilo vermemesi gerekiyor. Yani bu araştırmaların sonuçları bize şunu gösteriyor. Ketojenik diyet gerçekten hızlı bir şekilde kilo vermeye yardımcı oluyor. Şimdi böyle güzel güzel artılarını konuştuk. Tabii ki ketojenik diyetin riskleri de var. Bunları da konuşmamız gerekiyor. Ketojenik diyetin doymuş yağ içeriği yüksek, yağ oranı yüksek. Ayrıca ketojenik diyet L D L kolesterol yani kötü kolesterol seviyelerini de artırabiliyor. Besin eksikliklerine yol açabiliyor. Çünkü çok çeşitli sebzeler, meyveler, tahıllar eksiltiliyor.
Yani selenyum, magnezyum, fosfor, B ve C vitaminlerinin de eksikliğine yol açabiliyor. Karaciğer ve böbrek sorunlarına da yol açabiliyor ketojenik diyet. Ayrıca kabızlık sorunlarına yol açabiliyor. Belki de bu en en önemlisi kabızlık sorununa yol açması. Çünkü kuru baklagilleri sınırlandırıyoruz, tahılları sınırlandırıyoruz. Bunların lif içeriği yüksek olduğu için ketojenik diyet kabızlığa da sebep olabiliyor. Şimdi daha önce de konuştuğumuz gibi beyin glikozla besleniyor. Enerji kaynağı olarak glikozu kullanıyor. Ee, ama keton cisimciklerini enerji olarak kullanmaya başladığında bulanık düşünmeye yol açabiliyor. Ruh halinde değişikliğe, sinirlilik artışına sebep olabiliyor. Ketojenik diyette tüketmeniz ve tüketmemeniz gereken besinlerin üzerinde de biraz duralım. Ee, öncelikle tüketmemeniz gereken besinlerden bahsedelim. Ee, şekerli yiyecekler, soda çeşitleri, meyve suyu çeşitleri, e, smoothie'ler, kek, dondurma e, ve bunun gibi gıdalar. Tahıllar veya nişastalar, buğday, buğday bazlı ürünler, pirinç, yine pirinç bazlı ürünler, mısır gevreği, kuru baklagilleri kesinlikle tüketmiyorsunuz. Yani mercimek, kuru fasulye, nohut, az yağlı veya diyet ürünleri tüketemiyorsunuz. Çünkü bunların hem karbonat içeriği yüksek oluyor hem de çok işlenmiş besinler oluyor. Sağlıksız yağları tüketmiyorsunuz. Sağlıksız yağ içeren besinleri zaten tüketmememiz gerekiyor. Alkol de karbonat içeriğinin yüksek olması sebebiyle sizi ketozis durumundan çıkarabileceği için alkolü de tüketmiyorsunuz. Şekersiz diyet yiyecekleri, bunların da şeker alkolleri içeriği sebebiyle sizi ketozisten çıkarabileceği için bunları da tüketmemeniz gerekiyor. Bunlar ne peki? Markette satılan işte diyabetik ürünler denilen ürünler bunlar da. Bunları da tüketmemeniz gerekiyor. Ee, özellikle karbonat içeriğinden dolayı. Peki bunlar neler? Mayonez, ketçap, hardal. Evet, bu kadar şey saydık. Bunları tüketmemeniz gerekiyor. Peki tüketebileceğiniz besinler neler? Et çeşitlerini tüketebiliyorsunuz. Kırmızı et, jambon, sosis, pastırma, e, tavuk eti, hindi eti, yağlı balıklar, alabalık, somon, e, ton, ton balığı gibi yağlı balıkları tüketebiliyorsunuz. E, sağlıklı yağları tüketmeniz gerekiyor. Avokado yağı, Hindistan cevizi yağı, e, zeytinyağı gibi sağlıklı yağları tüketeceksiniz. Avokado zaten bu diyetin olmazsa olmazı.
Yumurta, tereyağı ve krema, bunların kesinlikle doğal olması gerekiyor. Kuru yemişleri tüketebiliyorsunuz. Ceviz, badem, fındık gibi kuru yemişler, yağlı tohumlar, keten tohumu, chia tohumu, e, ay çekirdeği, kabak çekirdeği gibi çekirdekleri tüketebiliyorsunuz. Düşük karbonatlı sebzeler. Peki bunlar neler? Yeşillikler, e, yeşil yapraklı sebzeler, domates, biber, soğan ve bunlar gibi sebzeler. Son olarak da sağlıklı baharatları tabii ki tüketebiliyorsunuz. Şimdi ketojenik diyetin faydasını görebilmeniz için uzun vadede ketojenik diyeti uygulamanız gerekiyor. Ketojenik diyetle istediğiniz hedef kiloya ulaştınız diyelim. Ketojenik diyeti bıraktığınız anda o kiloları geri alabilme ihtimaliniz yüzde bir milyon kadar yüksek. Ketojenik diyet kısıtlayıcı bir diyet olduğu için sürdürülmesi zor bir diyet çeşidi. Ee, bir de açık konuşmak gerekirse biraz pahalı bir diyet. Çünkü yumurta, tereyağı, e, krema bunlar hep doğal olacak dedik. E, yağ ağırlıklı besleneceksiniz. Kırmızı et, et ağırlıklı besleneceksiniz. Bu da sizi biraz maddi olarak sarsabilir. E, o yüzden ketojenik diyet herkes için uygun bir diyet çeşidi değil. Evet, benim ketojenik diyetle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Sizin sorularınız varsa aşağıda yorumlarda mutlaka sorun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.